Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Bugün çok iddialı bir tercih yapacağız. Tıp tercihi yapacağız beraber. Yanımda üniversitemizin kurucu dekanı Profesör Doktor, aynı zamanda beyin cerrahı Soner Şahin hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Kaan Bey, nasılsınız?
İyiyim hocam, sizleri sormalı.
Ben de çok teşekkür ederim. Tabii çok he- evet çok heyecanlıyız tabii.
Sabah ameliyattan geldiniz.
Ee, geçtiğimiz pazartesi e, sevgili öğrencilerimizin bir yıllık uzun, hatta işte on bir on iki yıllık verdikleri emeğin sonunda e, hasat alacakları bir dönemde açıklanan e, sınavların herkese e, hayırlı olmasını öncelikle diliyorum. Onlarla aynı heyecanı yaşıyoruz. Sağ olasın sen de bu heyecanın içerisine bizleri de kattığın için ve sevgili öğrencilerimizle bizleri buluşturduğun için öncelikle teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkürler. Şimdi diğer kanallar açıyorlar tercih robotunu. Düz bastı tercih yapmaya çalışıyorlar. Ben şimdi burada gerçekten işin içinden birilerini getirmek istedim kanalımıza ve yani bu işin duayenisiniz hocam. Üniversitenin kurucu dekanısınız. Hastanelerde rol aldınız. Ondan sonra devlet hastaneleri kuruculuğu yaptınız.
Doğru.
Başka vakıf üniversitelerinde tıp fakültesi kuruculuğu yaptınız. Ondan sonra en dibinden sonuna kadar ilerlediniz. En uç noktadasınız. Şu anda tıp kariyerinin en uç noktasındasınız ve bildiğim kadarıyla Anadolu Üniversitesi mezunusunuz, değil mi?
Doğru. Eskişehir, evet. Eskişehir Anadolu Osman. Daha doğrusu ismi biliyorsun Osman Gazi oldu.
Evet.
Orayı dereceyle bitirdim. Daha sonra Uludağ Üniversitesi'nde şu andaki mesleğimi yapıyorum.
Çok güzel.
İşte beyin ve sinir cerrahisi ihtisasımı yaptım. Marmara Üniversitesi Nörolojik Bilimler Enstitüsü'nde e, tümör anjiyogenezi üzerine doktora ve daha sonra yurt dışı deneyimlerim oldu. University of Wisconsin ve Sheffield Üniversitesi'nde. E, tabii e, dediğin çok doğru. Şu anda okuduğum ve mesleğimi yaptığım bir e, bilim dalının, bir fakültenin en üst noktasındayım. Bu tabii benim için büyük bir onur.
Türkiye'de ortalama kaç doktor var hocam şu anda?
E, tabii yüz on bin civarında uzman hekim arkadaşımız var. E, yaklaşık bir o kadar da e, pratisyen hekim arkadaşımız. Yani yüz yetmiş yüz seksen bin arkadaşımız var.
Ama hala yetersiz bildiğim kadarıyla.
E, evet tabii yani şöyle söyleyeyim, e, daha en az yirmi beş otuz bin e, hekime ihtiyaç var.
İhtiyaç var.
Avrupa Birliği normlarına e, baktığınız zaman birey başına düşen hekim sayısı halihazırda bizim hekim arkadaşlarımız üzerindeki yük fazla. Ama bu aslında ne getiriyor arkadaşlarımıza? Hiçbir meslek grubunda olmayan, aslında bütün sağlık çatısı açısından da aynı şeyi söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki otuz yıl içerisinde hiçbir zaman özelliğini kaybetmeyecek bir meslek. Aslında ömür boyu e, hiçbir zaman, yani insanlık var olduğu sürece bitmeyecek ama e, hani iş garantisi açısından genç arkadaşlarımıza şunu söylemek isteriz.
Bence Türkiye'deki en iş garantili meslek.
Tabii en iş garantili meslek bu.
Hatta dünyada şimdi hocam Türk hekimleri dünyada kabul görüyor, doğru mu?
Dünyada da böyle. Dünyada da böyle. Kesinlikle. O sebebi şu.
Çünkü
E, biliyorsunuz e, çok meşakkatli bir e, eğitim hayatının arkasından çok zor, evet, ve peşine de çok e, yoğun bir e, çalışma programı.
çok zor bir eğitim. Dirsek çürütüyoruz.
Yani bizim arkadaşlarımız polikliniklerde onlarca hastayı görüyor. Binlerce hasta ameliyat ediyorlar. Bu tabii tecrübeli olmalarına, bunu ne zaman ko- e, koronavirüs enfeksiyonunun dünyayı e, kasıp kavurduğu zamanlarda gördük biliyorsunuz. E, ve bunun altından kalkma sebebimiz de zaten hazırlıklı bir e, Hekim ve sağlık camiasıydık. Hemşiremizle, sağlık personelimizle, e, ameliyathane hizmetlerinde görevli arkadaşlarımızla herkes hazırdı. E, patır patır Avrupa ülkeleri dökülürken biz e, en zor şartlardan e, alnımızın akıyla çıkmamızın ana sebebi çünkü evet, kesinlikle doğru.
Niye? Çünkü bizim hekimlerimiz çok tecrübeli, çok hasta bakıyorlar. Şimdi hocam istatistiklerle başlayalım hemen.
Lütfen.
Çünkü hemen YÖK Atlas'ı açtım. Bakalım kaç hekim var? Dediniz ki kaç hekim demiştiniz?
yüz on bin.
yüz on bin hekim var.
yüz on bin uzman hekim var, evet.
Şimdi bu o uzman hekim ama pratisyen değil.
Tabii tabii. Evet tabii onlar da var.
Yani tıpı bitiriyor sonra TUS'u kazanıyor.
Tabii yani e, aynen öyle. Şimdi a- evet tabii ki.
TUS'u kazanmak zor mu hocam?
Şimdi şöyle e, altı yıllık eğitimin ardından tıpta uzmanlık sınavı adı verilen bir sınav yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sınavdan alınan puanlara göre arkadaşlarımız tercihlerini yaparak mesleklerini seçiyorlar.
Hı hı.
İşte dört yıldan altı yıla kadar uzanan eğitim hayatları oluyor. Asistanlık eğitimi, yani asistan öğrenci diyoruz. Onlar da daha sonra mesleklerini icra etmek üzere bu eğitimlerini alıyorlar.
En popüler uzmanlık hangisi? En yüksek puanlı TUS?
Ha, şimdi o tabii dünyada da defansif tıp arttığı için daha çok temel bilimleri seçiyorlar.
Hı hı.
Hiçbir zaman e, yani şu anda e, insan hayatını ilgilendiren çok kritik meslekler var. İşte biri benim mesleğim beyin ve sinir cerrahisi, e, kalp cerrahisi, plastik cerrahi, bunlar hep e, kadın doğum hep aşağıya düştü.
Hı hı.
Sebebi şu: bir e, risk analizi açısından en yüksek risklerden biri. Bir de bu tabii e, son yıllarda çok fazla görüyoruz ama işte hem devletimiz hem Sağlık Bakanlığı bununla ilgili ciddi atımlar, adımlar attı.
Hı hı.
Ee, özellikle bu son yaşanan olaylardan sonra e, yani devletin en üst mertebesinden e, bu e, sese kulak verildi ve ciddi hem yaptırımlar hem de e, bunlarla ilgili e, bir takım e, hukuksal şeyler yapılacak. E, tabii bu malpraktis davaları ve e, dediğim gibi bu sağlıkta şiddet nedeniyle daha çok hekim arkadaşlarımız hastayla e, iç içe olmayacağı temel bilimleri veyahut da hiç onunla karşılaşmayacağı için örneğin atıyorum radyoloji.
Ya, evet. Hı hı.
Yani sadece filmi bilgisayarından gören ve onu raporlayan veya işte patoloji raporlarını raporlayan bir hekim arkadaşımız e, şeklinde bir takım tercihler oldu.
Hı hı. Şimdi aslında ben kendim de değil.
Bu tabii iyi bir şey değil aslında. Tabii ki iyi bir şey değil.
Değil.
Defansif tıp e, hızla artıyor. Gerçi dünyada da artıyor ama e, tabii ülkemizde hızla artmasının sebepleri az önce de bahsettiğim sebepler.
Hı hı.
Ama sanıyorum bu son yapılan yasal düzenlemeler e, bunun biraz önüne geçecektir.
Hı hı.
Çünkü bu sefer kendi ihtiyacımız olan e, yetkin insanları e, kendi ihtiyacımızda olduğunda bulamadığımız zamanlar olabilecek ki çok e, cerrahi branşların biliyorsun çok uzun bir learning curve dediğimiz hem öğrenme hem tecrübeli hale gelme.
Hı hı.
Yani bir e, junior, yani yeni yetişmiş bir uzman hekimin senior, yani en kıdemli ki burada da e, biliyorsunuz işte bir kişinin otorite olabilmesi için en az o e, bilim dalı ile ilgili bin ameliyatı yapmış olması gerekiyor. Bu hatır sayılır bir zaman ve emek e, işin doğrusu.
Hı. Evet. Şimdi ben bu tıp tercihini niye size getirdim biliyor musunuz? İşte bunları öğrenmek için getirdim. Şimdi tıp tercih edecek çocuklar ne yapıyor? Sıralamaya bakıyor. Ondan sonra üniversitenin ismine bakıyor. Hacettepe, Cerrahpaşa diyor.
Bunlar çok ayrı bir dünya tabii. Ondan sonra diğer üniversitelere bakıyor.
Şüphesiz.
Ondan sonra çok fazla bilgi sahibi olmadan temel bilgilerle, kulaktan dolma, halktan gelen bilgilerle tıp okumaya kalkıyorlar.
Doğru.
Birazdan tıp eğitimini de birazcık açacağız. Şimdi geçen sene hocam on yedi bin dört yüz doksan yedi kontenjan varmış.
Lütfen. Doğru.
on yedi bin iki yüz dokuz kişi tıp fakültelerine yerleşmiş ülkemizde.
Yerleşmiş.
Bu on yedi bin kontenjanın on üç bin altı yüz doksan dört devlet üniversitelerinde, üç bin yüz otuz iki tanesi de vakıf üniversitelerindeymiş. Bu yerleşen çocukların liseden yeni mezun, ilk defa üniversite sınavına giren sekiz bin yedi yüz kişi, yani yüzde elli bire yüzde kırk altı.
Evet. Yüzde elli biri değil mi? Demek ki yakın yakına bir oran var orada.
Mezuna bırakanlar da tekrardan kazanmış, yarı yarıya bir oran var.
Evet. Doğru.
Şu çok önemli, bakın üç yüz otuz altı bin defa tıp fakültesi tercih edilmiş tercih listelerinde.
Müthiş bir şey.
Bu genel orana vurduğumuz zaman hocam her bir tıp fakültesi kontenjanına on dokuz virgül iki kişi talepte bulunmuş.
Hmm. Çok güzel bir şey bu.
Yani bu gerçekten güzel bir şey.
Bu hali hazırda yine de dünyanın e, en saygın, en istenen mesleklerinden biri olduğunu açıkçası gösteriyor. Bütün biliyorsunuz sıralamalarda da yine sağlıkla ilgili şeyler. E, siz e, biliyorsunuz, evet zaten e, e, iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi iki biliyorsun açıklandı.
Ben bir numaraya koyuyorum hocam.
Burada tamamen sağlıkla ilgili.
Hı hı.
Birinci sırada tıp ve diş hekim, diş hekimliği. Hatta diş hekimliği daha bile altta, daha çok hemşirelik bir üstte biliyorsunuz.
Hı hı.
E, ve e, tıp ve hemşirelik e, hemen üstte yer alıyor. Yani bunlar şu anda geleceğin meslekleri içerisinde ilk iki sırada. E, peşine de diş hekimliği geliyor. Daha sonra işte mühendislik vesaire gibi devam ediyor.
Çok güzel. Hocam devletteki ortalama başarı sırası on bir bin dokuz yüz.
Evet.
Vakıfta ortalama başarı sırası yirmi beş bin. İnsanlar da hala, e, tıp için ilk olarak devleti tercih etme devam ediyor.
Evet.
Ama şöyle bir durum da var. Birazdan açıp göstereceğiz. Son yıllarda o ortalama tıplar, yani o on bin ile yirmi bin arasındaki tıplarda son dört yılda ufak ufak düşüşler olmuş.
Evet.
Ufak ufak bin sıralama, beş yüz sıralama, bin sıralama, böyle böyle geriye doğru gidiyor.
Geriye gidiyor.
Bunun bir sürü sebebi var. İşte bilgisayar mühendisliğinin popülerliği artıyor, diğer bölümlerin yazılımın kontenjanı arttı.
Yazılım arttı.
Ee, bunun dışında başka işte havacılık bölümleri falan derken öğrencilerin eğilimleri de değişiyor.
Doğru.
Bakın burada iki yüz seksen sekiz bin tercihin içinde hocam üç bin tercih bilgisayar mühendisliği var. Yani bir tarafta tıp, bir tarafta bilgisayar mühendisliği. Örneğin on bindeki bir çocuk hem tıpı hem bilgisayar mühendisliğini yapmış. E şimdi hani Z kuşağı diyorlar ya, biraz daha kısa yoldan para kazanayım, daha çabuk sonuca ulaşayım.
Doğru.
Tıp okuyup da işte altı sene pratisyen olacağız. Sonra işte TUS'u. Ama sonrası çok, önü çok açık değil mi?
Tabii tabii.
İnanılmaz açık.
Tabii kesinlikle. Yani bir kere hani e, iş bulmakla ilgili hiçbir derdi olmayan bir şey yani. Kamuda da görev yapsanız, özel sektörde de tabii zorunlu hizmet var.
Bitirir bitirmez zaten zorunlu hizmete gidiyor.
Yani bir hani bir iş, evet işe evet pro- e, profesyonel hayatına başlıyor.
İşe başlıyor yani her türlü. Diş hekimliği hocam yazmışlar yirmi dört bin defa.
Evet, o da güzel.
Ondan sonra eczacılık yazmışlar üç bin defa.
Bu bilgisayar mühendisliği seçme sebeplerinden biri de tabii bu bu kuşak biliyorsun daha çok işte yapay zeka, e, matematiksel algoritmalar, biyoinformatik e, ve işte derin öğrenme vesaire gibi bir takım modellemeler üzerine de çok yatkınlar. E, teknolojiyi iyi kullanan bir nesil.
E, muhtemelen de o yüzden oraya bir yatkınlık var. O, o olabilir. Yine o arkadaşlarımızın e, bunu seçmesinin sebebi analitik zekaları yüksek bir grup o grup. E, yani tıp fakültesini tercih edenler de mühendislik fakültesinden bilgisayar veya ona benzer işte biyomedikal mühendisliği olabilir, biyomühendislik olabilir vesaire.
Hı hı.
Bilişim yine aynı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da yine e, analitik zekası yüksek olan öğrencilerimizin veya istek ve arzuları yüksek olan öğrencilerimizin seçimleri öyle gözüküyor.
Hocam tıp yazmış, ilk öğretim matematik öğretmenliği yazmış.
Evet.
Aynı hayat değil aslında.
Bu olmaz.
Bunlar yanlış.
Bakın bunlar yanlış. Bu öğrencilerimize bakın, sizin vasıtanızla bunları da söyleyelim lütfen.
Yanlış.
Yani bir insanın açıkçası evet yani bir insanın tıp fakültesi yani insan hayatını e, önemseyen veya dünyadaki en muhteşem varlık olan insana dokunabilecek bir mesleği seçen bir e, öğrencimizin e, makine mühendisliği gibi bambaşka bir kolda e, hayattan mutlu olabilmesi çok mümkün değil.
Makine mühendisliği yazmış. beş yüz tercih var. Gönül verecek. Ne değil.
Yani bakın lütfen ben sizin aracınızla çocuklarımıza şunları söylemek istiyorum, genç kardeşlerimize. E, lütfen mesleklerini sevebilecekleri ve ömür boyu yapabilecekleri gibi tercih etsinler. Yani bir insanın hem hukuk fakültesinden bir tercih <laughs> yapıp hem de öğretmen olması veya doktor olması falan mümkün değil. Böyle bir, böyle bir matematik yok yani dünyada.
Değil.
Onu bir özellikle söyleyelim.
Anladım. Hocam sıralamalara geçeyim şimdi. Tıp fakültesini açtım. Ee, sadece devletleri süzeceğim.
Tamam lütfen. Şimdi tabii burada işin doğrusu e, hepimiz devletin üniversitelerinde okuyarak bu noktalara geldik.
Evet.
E, hakkını vermemiz lazım. E, çok güzide kurumlar, çok güzide tıp fakülteleri. E, şu anda buralarda olmamızı borçlu olduğumuz üniversitelerimiz. E, tabii ki e, elli yıllar, altmış yıllar hikayeleri olan, e, geçmişleri olan üniversiteler. E, umarım e, bu yeni kurulan üniversitelerin de tamamı inşallah, hani bizler belki hayatta olmayacağız ama yüzyıllar sonra e, ismimizin de olduğu, bu e, ülke var olduğu sürece devam edecek ve yeni nesiller insanlığa hizmet edecek, hekimleri yetiştirecek yerler olacak.
Hı hı.
Devlet üniversitelerinin tabii kontenjanları, fiziki altyapıları veya işte kampüsleri nedeniyle de bir takım avantajları var.
Hı hı.
O sayacak, şimdi herhalde sayacaksın biraz.
Tabii şimdi, hocam ilk ikide Ce- Cerrahpaşa ve Hacettepe var.
Evet.
Sizin gönlünüzde, gönlünüzde yatan hangisi?
Ya şimdi şöyle, tabii artık şöyle bakıyor insanlar.
Cerrahpaşa mı Hacettepe mi?
Mesela İstanbul'da yaşamın zorluğu nedeniyle Ankara'yı tercih edenler olabiliyor.
Hı hı.
İşin doğrusu işte Hacettepe'de, Cerrahpaşa'da, İstanbul Üniversitesi yani Çapa Tıp Fakültesi'nde, Marmara'da ki ben doktoramı orada yaptım.
Hı hı. Hı hı.
E, biliyorsunuz e, bin sekiz yüz doksan ikilere varan bir hikayesi olan bir e, üniversite. E, Osmanlı'dan beri e, Mektebi Tıbbiye-i Şahane biliyorsunuz. E, tıp eğitiminin e, yani ülkemizin tarihinde de önemli yeri olan kurumları bunlar. Tabii e, gördüğün gibi e, kontenjanları ve seçim e, şartlarını. Bir de tabii işin ekonomik tarafı var. Onları da tabii e, düşünüyorlar gerçekçi olmak gerekirse.
Kesinlikle.
E, seçimlerini ona göre yapıyorlar.
Şimdi evet.
Yani bir Ege Üniversitesi var mesela görüyorum. E, evet.
dört bin iki yüz almış. Marmara dört bin beş yüz almış. Hocam Ege Üniversitesi ile Marmara arasında çok bir fark var mı? Yok değil mi aslında?
Yani işin doğrusu ama tabii e, know-how açısından şimdi Marmara tabii dediğim gibi yani yüz yılın üzerinde hikayesi olan bir yer. E, ama tabii Ege'de bizim e, çok e, kariyerli e, eğitim öğretim elemanlarının olduğu ve e, ülke bilimine çok ciddi katkılar sağlayan İzmir'deki iki üniversitemizden biri.
Hı hı.
E, işin doğrusu tabii şu anda e, aralarında bilimsel anlamda çok büyük bir fark yok ama e, dediğim gibi e, bir tecrübe, bilgi, birikim vesaire, yani okulun kendi e, havası ile ilgili tabii ki e, ben e, bir Marmaralı da e, biri olarak e, tabii ki biraz da pozitif ayrımcılıkla Marmara diyebilirim.
Hı hı. Mesaj geldi. Kapatalım. Evet. Peki e, bu arada işte YouTube'dan görüp de yazanlar oluyor.
Evet evet.
Instagram'dan buluyorlar.
<laughs> Onları görüyoruz bir yandan, evet.
dört yüz otuz binden bir öğrenci geldi aynen.
Evet.
Şimdi tekrar konuya dönelim. Şimdi on dokuz Mayıs'lar var, Erciyes'ler var, Çanakkale on sekiz Mart'lar var. on iki binlere kadar diyetisyenlik gelir mi? Söylemek istemiyorum ama bakmak lazım ama zor biraz <laughs> maalesef.
Evet, zor gibi gözüküyor.
Şimdi Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi, Balıkesir Üniversitesi'nden ayrılan Bandırma'da güzel bir yerden.
Evet, bunlar hep yeni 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 nesil. Evet, Balıkesir'den ayrılan e, yeni nesil e, üniversitelerimiz.
Şimdi burada e, Gaziantep Üniversitesi var, Necmettin Erbakan, Samsun var, Muğla. Buralardan mezun olup da TUS'ları kazanıp çok güzel yerlere gelen hocalarımız da var değil mi?
Var, var, var. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. E, Türkiye'de e, yani tıp e, tarihi veya işte e, hekimlikle ilgili iki ekol var. Bir Ankara ekolü, bir e, İstanbul ekolü.
Evet, evet.
Tabii e, daha sonra yani Anadolu kentlerinde de gerek Trakya'da gerek işte Bursa gibi e, Güney Marmara, işte Saka, Bursa Erkek Lisesi mezunuyum.
Hı hı. Bu arada Bursa erkek mezunusunuz. Evet.
E tabii e, övünçle söylüyoruz. İşte bin sekiz yüz seksen üç e, kuruluşu olan bir okul. E, ta, e, taş ve tahta e, içeride işte tebeşirle yazılan sınıflarda eğitim aldık. Mesela o ruhu hissedebiliyorsunuz. E, yani ülke için çok kıymetli kurumlar. Yani yüz otuz yüz kırk yılı aşkın hikayesi olan okullar. O yüzden de işte, işte Cerrahpaşa'ya, Çapa'ya, Hacettepe'ye bu yüzden önem veriyoruz. Yani bunlar ekol. E, bunlarla Türk, evet tabii.
Ekol sürüklüyor, lokomotif yani.
Aslında bunlardan türeyen e, bütün ülkeyi saran e, şeyler oluşuyor. Tıp fakülteleri oluşuyor ki e, hepimiz oralarda yetiştiğimiz için şimdi başka yerleri e, yönetiyoruz.
Evet.
Başka yerlerde hekimler yetiştiriyoruz. E, bu o açıdan çok önemsiyorum. Ama tabii tıp eğitimi belli. Biliyorsunuz bir çekirdek eğitim programı var Yükseköğretim Kurumumuzun e, belirlediği.
Hı, onu soracaktım. Şimdi birinci sınıfta geldiği zaman öğrenci neyle karşılaşıyor?
Evet. Hepsi, hepsi aynı. Yani Kahramanmaraş Sütçü İmam'da da, Elazığ'daki Fırat Üniversitesi'nde, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde aynı arkadaşımız. Hacettepe'deki arkadaşımız da Uludağ Üniversitesi.
Aynı dersleri görüyor.
Evet, Eskişehir Osman Gazi aynı. E, fakat burada e, arkadaşlarımızın e, Hayatlarıyla ilgili kararlar verirken, yani yeni nesil için, ya ben kendi zamanım için konuşmuyorum. Şimdi fizyoloji, anatomi vesaire gibi temel bilim dersleri bizler otuz yıl önce okuduk ama aynı, yani onlar da bir değiş. Şimdi neler değişti ki hatta bu öğrencilerimizin altı yıl sonra hayatlarıyla ilgili neler değişecek derseniz, işte sağlıkta bilişim, e, sağlık teknolojileri, biyoenformatik, yapay zeka, arttırılmış gerçeklikler, mixed reality, yani bu başka bir noktaya gidiyor.
Şimdi oraya geleceğim hocam.
Yani biz artık kendi ben e, yeni nesil tıp eğitimi dediğim ve adını da koyduğum ki buna Hipokrat beş sıfır yeni nesil dedik.
Evet. Patenti de sizde.
Patenti de bizde. E, yani üniversitemiz adına e, övündüğümüz noktalardan biri. Bu nedir? Biliyorsunuz tıp tarihi e, Anadolu'muzun coğrafyası içerisinde çok iyi de biliyorsun. Bodrum'a çok yakın bir mesafede, yaklaşık işte bir saat var mı o kadar Kos Adası'nda.
Evet. Evet.
Ee, işte bir çınar ağacının gölgesindeki o, o ağaç hala duruyor.
Hipokrat.
Ee, gittim de gördüm. Ee, inanılmaz bir şey.
İnanılmaz.
O çınar ağacının altında bir tıp eğitmeninin, bir tıp öğreticisinin, Hipokrat'ın o çocuklara bilgi ve birikimini, yani bir bilgiyi alıp bir başka bireye aktaran kişi oluyor hekim. Bunu da etik ve ahlaki ilkelerle yapıyor. O yüzden de biz dedik ki etik ahlak ilkelerine bağlı nesiller yetiştireceğiz. Bu ülkesi için çok kıymetli. İkincisi ise beş sıfır dedik. Neden? Artık dünyada bütün e, şey e, oyun bunun üzerine kuruluyor.
Evet.
Yani teknoloji, bilimi, e, research dediğimiz araştırma ve geliştirmeyi ki bizim öğrencilerimiz için.
Siz ameliyatlarınızı zaten makinalarla yapıyorsunuz.
Tamam, evet, tabii ki teknolojiyi kullanarak yapıyoruz. Bu ne sağlıyor? Bir, e, cerrahi ve hasta güvenliği e, ve zaman, zaman yönetimi. Yani kısa cerrahi alan hastanın e, daha erken e, e, hayata dönüşü, iş hayatına dönüşü, mobilize oluşu, iyileşme süresi, bunların hepsini etkileyen şeyler. Bu tabii ki teknolojiyle oldu. Hatta işte kendi branşım için konuşayım, e, beyin ve sinir cerrahisi için mikroskobun e, hayata girişiyle beraber mikro cerrahi işi bambaşka bir noktaya getirdi.
Hocam hemen çok kısa özetleyelim.
Lütfen.
Devlette okumanın avantajı ne? Vakıf Üniversitesi'nde okumanın avantajı ne?
Tabii şimdi e, aslında e, öğretim elemanları açısından e, baktığınız zaman hiçbir fark yok.
Hiçbir fark yok. Hepiniz devlet üniversitelerinden mezun oldunuz, yetiştiniz, geldiniz.
Tabii hepimiz oralarda yetiştik, mezun olduk, yetiştik.
Evet.
O açıdan hiçbir fark yok. E, sadece e, bir, yani ben mesela kendi üniversitem için konuşayım. E, çok daha butik bir yapı oluyor. Ben hep seninle de e, yıl içerisinde kıymetli öğrencilerimizle liselerde e, onları ziyaret ettiğimiz zamanlar hep de konuşuyoruz.
Evet.
Ben mesela öğrencilerimin burnu aksa haberim oluyor.
Evet. Çok değerli bir şey bu.
Çok değerli bir şey.
Evet.
Yani işin doğrusu, ben mesela tıp fakültesini bitiren bir öğrenciyim. Ben e, eğer o gün dereceye girmeseydim rektörümün ve dekanımın elini sıkamayacaktım. Ama şu anda benim kapım açık.
Evet.
Velilerle bile biliyorsun, sen de şahit oluyorsun. Hep beraber oturuyoruz.
Kesinlikle. Tercih döneminde tıp yazacak öğrenciler birebir hocamızla görüşebiliyor şu anda.
Tercih döneminde evet görüşebiliyor. Tabii ya zaten bu olması gerekiyor. Yani işin doğrusu hem ailelere hem öğrencilerimize de söyleyeyim. Bu bir erdem de değil. Zaten olması gereken bu yani. Onu da bir açıkçası söyleyeyim yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu videoyu çekme kararımı yaklaşık Bu video başlamadan on beş dakika önce almıştım. Hocam gelir misiniz dedim ve hocam geldi arkadaşlar.
Evet.
Yani bu e, üniversitemizin en güzel özelliklerinden bir tanesi.
Tabii öğrencileri seviyoruz. Onlarla bir arada olmak.
Yani herkese ulaşılabilir.
Kesin. Evet, tabii. Bu çok önemli.
Yani çok kolay değil, evet.
Çok çok önemli. Hele böyle bir meslekte e, öğrencilerimizle iç içe. Çünkü e, öğrenciyle birebir bir eğitim söz konusu oluyor. Yani öğretim üyesinin öğrenciye ulaşma şansı çok e, kolay oluyor. Yani devlet üniversitelerinde belki dezavantaj olarak görülebilir. E, çok sayıda kontenjan olduğu için o öğrencilerin aradan sıyrılıp öğretim elemanlarıyla fazla vakit geçirme vesaire gibi şeyler belki dezavantaj göreceli olarak sayılabilir.
Ama onlar herhalde daha fazla hasta görüyorlar.
Ama
Ama vakıflarda da görüyor.
evet.
Bizim de hastanemiz var.
E, tabii ya tabii ki ya şimdi şöyle Kaan Bey, artık biliyorsunuz e, aslında ben hep böyle bakıyorum yani yılların hastane yöneticisi olarak da yani bu işin hem pratik hayatında hem de akademi ve sahada olan bir yönetici olarak evet Kocaeli, evet evet e, Derince Eğitim Araştırma Hastanesi, orayı eğitim hastanesi e, olarak kuran kişiyim, çok büyük emeklerim var.
Gidecek çocuklar. Kocaeli'nde miydi hocam siz? Herkes tanıyordu orada. Hangi hastaneydi o?
E, ve ilk göz ağrım diyebilirim, çok seviyorum ve her aşamasında görev aldık, çok da kıymetli bir yerde.
Evet.
E, orada yetiştirdiğimiz e, asistanlarımızdan daha sonra profesyonel hayatta yöneticilik yaptığım hastanelerde görev verdiğim arkadaşlarımız oldu. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Siz verdiğiniz eğitime güvenirseniz yönettiğiniz hastanede bu kişileri çalıştırabilirsiniz. Yani ona öyle bir eğitim vereceksiniz ki ona hastalarınıza emanet edeceksiniz.
Evet.
Bu çok değerli.
Hocam öğrenci Nişantaşı'na geldi. Geçmek var mı? Yok.
Yok. Öyle bir şey yok.
Kesinlikle. Hocamdan geçmek çok zor arkadaşlar.
Çok zor. E, ama öyle olması lazım. Siz ister misiniz e, işte otuzla kırkla geçen bir öğrencinin Allah korusun bir kaza geçirdiğinizde veya evet bakmasını istemezsiniz.
Ailemden birisine bakmasını istemem açıkçası.
Biz de kafamızı rahat e, yastığa koyabilmek için e, bu gayretle çalışıyoruz.
Tabii. Bu hem vicdan hem vebaldir yani ilerleyen yıllar için.
Tabii her şey, her şey, her şey işin doğrusu bu, öyle bir meslek.
Peki hocam az önce bahsetmiş miydik bilmiyorum. Birinci sınıfa geldi. Bu komiteler var hani.
Doğru.
Şimdi normalde normalde e, herhangi bir bölüme gittiğim zaman sekiz tane dersim olur.
Onu e, konuşmadık. Konuşalım.
Bu dersleri geçersin.
Doğru.
İşte geçemezsen bir tanesine iki tanesinden kalırsın. Büte girersin. Yaz okuluna gidersin.
Öyle devam edersin.
Alttan alırsın. Bir sonraki sınıfa geçersin. Ama tıpta bu böyle değil.
Tıpta böyle bir şey yok. Sınıfı tekrar etme var kaldığınız vakit. Onu özellikle söyleyeyim.
Evet.
Ee, bir bütüncül bir eğitim.
Yani nasıl oluyor hocam onun?
Şimdi kurul dediğimiz e, eğitim sistemleri beraber değerlendiren bir eğitim modülü bu.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, işte atıyorum beş tane kurul varsa bu kurullardan ortalamasından belli bir puan aldıktan sonra ancak finale girme yeterliliğine giremeyebilirsiniz.
Yani finale bile giremiyor vize, vizeyi geçemediyse.
Tabii. Ama şöyle de bir şey var. Çok yüksek not ortalamaları seksenler doksanlar da bu bütün kurulların ortalaması olan arkadaşlarımız da var.
Hı hı. E tabii yani.
Bunlar da finale dahi evet tabii tabii.
E zaten iyi sıralamayla bize geldi o öğrenciler yani.
Yani aslında e, bu m, tıp fakültelerindeki elli bin barajın olmasından memnun olan bir e, dekanım.
Tabii.
Yani bunun hiçbir zaman da kalkmaması gerektiğini düşünenlerden biriyim işin doğrusu.
Bu hocam kaç komite var bizim birinci sınıfta?
beş komitemiz var.
Beş komite.
beş komitemiz var.
Beşinin beşinde geç, geçiyor.
Geçiyor. Daha sonra finale giriyor.
Sonra evet.
Ve e, finalle beraber de notu belli olmuş oluyor bir sonraki sene. Eğer e, geçemedi finalden bütünleme sınavına giriyor.
E, bütünlemede geçtiği zaman geçiyor. Eğer gene geçemezse sınıfı tekrar ediyor.
Peki beş komitenin bir tanesinden kaldı.
Öyle bir şey söz konusu değil. Bunların ortalaması olacağı için zaten hani o yani birinden daha düşük not almış olup diğerlerinden çok yüksek alıp zaten notunu yüksek tutup geçer zaten yani.
Hı hı, hı hı. Ha, finale anladım, anladım.
O, o ayrı bir şey ama o bize bütüncül eğitim e, sağlıyor. Modül e, modüler eğitim e, kurulların olması çok önemli.
Hocam peki sizin hedefiniz ne?
Komiteler.
Yani Nişantaşı'nda hedefiniz ne?
Valla benim benim hedefim e, benim hedefim e, hastanemizde daha sonra kendi öğretim elemanlarımızı oluşturacak, yani hekimlerimizi ya da üniversitemde daha sonra e, Soner Şahin'in oturduğu koltukta oturacak talebeleri olsun istiyorum.
Bu sene ikinci öğrencilerimizi alacağız. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar,
Buna inancım sonsuz, onu da söyleyeyim.
Soner hocama çok teşekkür ediyorum. Soner hocam ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten çok güzel muhabbet ettik. Çok değerli bilgiler verdik. Ee, ne diyeyim, tıp tercih edecek öğrenciler e, çok değerliler.
Evet. Bir de üniversitemizin e, son olarak şunu eklemek isterim.
Tabii hocam.
Ana felsefesi olan iyi insan olma felsefesi tıp fakültemiz için de söz konusu. Biliyorsunuz hiçbir meslek iyi insan olmadan olmuyor.
Olmaz.
Yani iyi insan olursanız iyi bir öğretmen olursunuz, iyi bir makine mühendisi olursunuz, iyi bir diş hekimi olursunuz, iyi bir tıp doktoru olursunuz. Ama lütfen iyi insan olun. İyilerin Bilim Tıp Okulu'nda sizleri bekliyoruz.
Burası yani iyilerin bilim tıp okulu.
İnşallah. Evet.
İnşallah hocam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım hepinizin hayalindeki üniversiteler, hayalindeki bölümler, hayalindeki tercihler gelir. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki videoda belki sağlıktan devam ederim tekrar.
Ederiz İnşallah. Ben vallahi çok keyif aldım, onu söyleyeyim.
Ee, güzel geçti değil mi hocam?
Tabii tabii. Öğrencilerimle olmaktan zaten mutluyum. Şimdi daha çok e, kitleye ulaşacak olmaktan ayrıca mutluyum.
Kesinlikle.
E, her zaman onlara kapımız açık. Onlara
Tercih süreci boyunca buradayız. Kampüse bekliyoruz.
lütfen, evet. Her şeyi bize sorabilirler. Sizin aracılığınız ile sosyal medyadan da iletebilirler.
Ha, bu arada hocam, arkadaşlar hocam yorumları okur.
Mutlaka dönüş sağlarız.
Onu söyleyeyim. Yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Yani oradan soruları cevaplarız yani.
Okurum ve mutlaka cevap veririm. Evet. Lütfen.
Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.
Sev- sevgiler.
Sevgiler.
Bay bay.